Ben sana söyleyeyim, Yenikapı'da ne kutlanıyor? Yenikapı'da Galatasaray'ın 25. şampiyonluğu kutlanıyor. Avrupa Ligi'ni baklavalarla mı şampiyon ettiler diye sorarlar onu da. Para karşılığında fikirlerini satmasının çok bir anlamı yoktu. Merhaba, hoş geldiniz. Spor Ritüel'desiniz.
Merhaba Alper, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. 19 Mart eylemlerinden bu yana hala 300'den fazla genç içeride tutuklu. Herkes için adalet diliyoruz. Ülkede her yere kayyum atandığı gibi bugün Papara'ya da kayyum atandı. Papara, Beşiktaş, Trabzon ve Fenerbahçe'nin sponsoru biliyorsun. Trabzon'un stadının adı hatta Papara. Bu konular hakkında ne düşünüyorsun?
Öncelikle şeyi söyleyeyim. Bu bahsettiğin gençlerle ilgili kesinlikle sonuna kadar yanındayız. Çünkü her daim şart ve koşul ne olursa olsun fikirler tamamen açık olmalıdır. Fikirler ne kadar ülkemizde artarsa ülkemizin geleceği de o yönde ilerler, gelişir ve ülkemizin ilerlemesi, büyümesi adına çok değerli olur. O yüzden biz sonuna kadar fikrine dışarıda özgürce haykırarak bağıran herkesin yanındayız. Papara konusuna da gelirsek, Papara konusu, yani ben bireysel Papara konusundan değinmek istemiyorum. Bu olaya genel çerçeveden bakmak istiyorum. Papara niye bu kadar büyüktü? Bunları da işte şunların söylemesi lazım. Eğer ki bu işlerde yanlışlık, kara para aklama, kumar, herhangi bir teröre yardım, yanlış kuruluşları destekleme varsa buna devletin tamamen el atması gerekir. Hani bunda da şu kulüp sponsor olmuş, bu kulüp sponsor olmuş diye kimseyi suçlamak benim görüşüme göre hoş değildir. Çünkü bilemez. Buna bu devlet izin veriyorsa legal demektir. Sen de sponsor olarak da alabilirsin. Onunla beraber herhangi bir ticari ilişkide yürütebilirsin. Ama ve lakin ben şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe yöneticileri, Acun Ilıcalı olsun, AliKoç olsun. Galatasaray, Merit King News ismi neyse. Bununla sponsorluk yaptığında bu şekilde bir anlatma yaptılar. Dediler ki böyle bir bakılıyor, sayfasına bakıyorsun şu kadar işte izleyeni var, takipçisi var, web sitesine bakıyorsun şu şekilde amatör. Bu nasıl bu kadar para veriyor hiç düşünmediniz mi? Şu detaya bakmadınız mı? Galatasaray'ı da oradan suçlayarak ne sebeple de suçluyor? Onlar kumardan yasa dışı gelen parayla transfer yaptı. Bu sayede bizi geçti diye. Ben de aynı şekilde sorarım. O zaman aynı şekilde her şeyi biliyorsunuz. Papara tarafından siz yasa dışı bahis sitelerine para gönderildiğini bilmiyor muydunuz? Papara'nın tamamıyla ak, tamamıyla sütten çıkmış ak kaşık bir kurum olduğunu mu biliyordunuz? Aynı şekilde zamanında nasıl bu Polatları, Engin Polat, Dilan Polat grubunu aldıysanız siz sponsor olarak, Bugün de aynısını yapmışsınızdır. Fakat sıkıntılı nokta şu. Galatasaray yapınca şöyle yaptı, böyle yaptı, şike yapıyor bunlar, yapı bir grup arkasında koruyor. Ne yaparsa yapsın şey olmuyor. Yasa dışı parayla Osimhen'i getiriyor, kumar parasıyla bunu diyorsanız kendinize bakmanız gerekir. Ben de sorayım. O zaman Talisca'ya bu paraları verirken, En-Nesyri'nin 20 milyon euroluk yaklaşık bonservisini öderken Papara'dan aldığınız bu paraları mı kullandınız? Eğer ki Papara'dan aldığınız bu paraları kullandıysanız aynı şekilde Merih konusunda Galatasaray nasıl diyorsanız kendinizi öyle suçlu görüyor musunuz? Bu konuda diğer takımlara karşı bir adaletsizliğiniz varsa bununla ilgili kendinize karşı bir tutum izleyecek misiniz? İstifanızdan bahsetmiyorum fakat bundan sonraki konularda daha şeffaf, kimi kaça aldık, nereden ne kadar sponsorluk geliri aldık bunları açıklayacak mısınız? Ben de bir Türk spor sever olarak bunları sormak isterim.
Şampiyonluk kutlamaları oldu.
Bunların daha çok statta olması gerektiğini düşünüyorum. Futbol sahada oynanan bir oyun. Tabii ki taraftarla kucaklaşılmalı ama nasıl kucaklaşılmalı? Statta kaldırılan bir kupanın ardından daha hoş olurdu. Çünkü şunlara da bakmamız lazım. Bütün sezon Galatasaray'ı destekleyen çılgınca bir taraftar vardı. Bu başarıdaki en büyük pay taraftarındır. Nasıl Okan Hoca'ya büyük payı verdiysek, nasıl ki Osimhen'e, Muslera'ya, Barış'a, Yunus'a büyük payı verdiysek, bu başarıdaki aynı seviyedeki büyük pay da taraftarındır. Çok sayıda kombine alan insan var. 30 bin, 40 bin, belki 45 bin satılıyor deniyor. Ki full satılsa bütün stat da satılır ama belli sayıda da maçlık ayrılması gerekiyor. Bu taraftarların içinde hani bence hak ettiği ki özellikle de bütün sezon emek verdiği kitlerinden ötürü statta olması, kupanın en azından orada kaldırılması, tabii ki tüm taraftar da Galatasaray'ın sonuçta sadece Galatasaray Türkiye'dir, hatta Türkiye'nin de ötesidir.
Dünyada futbolun önemli her yerde Türkiye'nin adını duyuran kulüplerim ben. Arjantin'in Patagonya yaylalarından Uzak Doğu'nun yağmur ormanlarına, kuzeyin Eskimolarından Safari'nin yamyamlarına kadar herkes Galatasaray'ı biliyor.
Dünyanın dört bir yanında Galatasaray taraftarı vardır. Afrika'da Galatasaray formalı çocukları görmek mümkündür. Amerika'da, Asya'da da. Ama benim yine gönlümden kopan statta kaldırılan bir kupa ve ardından yine böyle bir etkinlik düzenlenebilirdi.
Şehrin karşı kıyısında da başka bir kutlama vardı. Euroleague şampiyonluğu geldi Fenerbahçe Beko'dan.
Fenerbahçe Beko'yu tebrik edelim. Özellikle kupanın Türkiye'ye geldiği için tüm Türkler olarak mutlu olmuşuzdur.
Hakan Safi ve Melih Mahmutoğlu'nun açıklamaları oldu.
Fakat bunlar üzücüydü işte. Tek tek değerlendirirsek öncelikle şöyle söyleyeyim. Melih Mahmutoğlu'nun açıklamaları gerçekten çok üzücüydü bir Türk olarak. Sen bir Avrupa'da bir başarı imza atmışsın herhangi bir sporda. Elde ettiğin başarıyla farklı kulüplere saldırmanın hiçbir anlamı yok. Şöyle söyleyeyim. Doğrudan hani farklı kulüplere saldırmaktan kastım da Galatasaray. Doğrudan yanak okşatarak biz başarı elde etmiyoruz. Yanak okşatmadan da elde edebiliyoruz diyor. Şunu sormak istiyorum. Galatasaray yanak okşatarak mı Türkiye Süper Ligi'ni bu yıl kazandı? Galatasaray yanak okşatarak mı geçen yıl şampiyon oldu? Galatasaray yanak okşatarak mı 3 yıl üst üste şampiyon oldu? Farz et Galatasaray yanak okşatarak 3 yıl Üst üste şampiyon oldu. Peki şu konuya bakmamız gerekir. Fenerbahçe yanak okşatmıyor mu? Dün görmedik mi? Yanak okşatmadı. Elleriyle besledi. Şimdi sevgili Melih, eğer ki evin camdansa başkasına taş atmaman gerekir. Sen diyorsun Galatasaray yanak okşatarak şampiyon oldu. O zaman da sorarlar ki Turkish Airlines, Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'ni baklavalarla mı şampiyon ettiler diye sorarlar onu da. Böyle talihsiz açıklamalar yapmaman gerekir. Hani biz yorumluyoruz. Biz istediğimizi diyebiliriz ama sen bir sporcusun. Üstüne üstlük sen Galatasaray'ın ekmeğini yiyen bir sporcusun. Evet, eskiden de Galatasaray forması giymiş bir sporcu olarak yaptığın açıklamalar talihsiz. Üstüne üstlük de çok anlamı olduğunu düşünmüyorum. Ben sana söyleyeyim, Yenikapı'da ne kutlanıyor? Yenikapı'da Galatasaray'ın 25. şampiyonluğu kutlanıyor. Yenikapı'da Galatasaray'ın 5. yıldızı kutlanıyor. Gerçek 5. yıldızı takan takım olması kutlanıyor.
Şöyle söyleyeyim ben de bir ekleme olarak. Futbol Akademisi'nin girişinde Florya'da sizi buraya getiren yeteneğiniz, burada tutacak olan ise karakterinizdir yazar. Bu bir Galatasaray mottosudur.
Evet, yetenekler getiriyor ama bazı karakterler ki maalesef kimilerini tutamamış.
Okan Buruk birçok röportaj verdi bu hafta içerisinde. Maçtan sonra, Yeni Kapı'dan sonra 2-3 yere çıktı. En sonunda Candaş Tolga Işık'a katıldı. Orada şöyle bir demeç verdi. MOURİNHO bize maymun dedi. Bütün ülkeye hakaret ediyor. Hocalara hakaret ediyor. Rakiplere ediyor. Bu gücü kendinde buluyor. Ona kimse bir şey yapmıyor. Sen bana orada maymun dersen ben de sana crying man derim. Bütün sezonu ağladı, hala devam ediyor diye bir açıklama yaptı. Ve ondan sonra da MOURİNHO'ya crying man tabiri cuk oturdu diye de ekledi canlı yayında. Maçtan önce de burada ağlıyor, içeride ağlıyor, soyunma odasında ağlıyor, hakem odasında ağlıyor diye demeçleri vardı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Okan Buruk bence net konuşmuş. Okan Buruk'un MOURİNHO hakkında söyledikleri, hatta şeyi de söylemişti. Türkiye'ye gelirken lige de Türkiye'ye de katkı sağlamasını bekliyorduk fakat zarar verdi diye. Tamamıyla katılıyorum. Zarar verdi. Niye zarar verdi? Tamamen dışarıya karşı Türkiye ilgini eleştirdi, onu söyledi, bunu söyledi. İğneyi kendisine batırmadan önce çuvaldızı başkalarına batırmaya çalıştı. Ha, bu amaçla gelmişti MOURİNHO. Buna şaşırmıyorum. Fakat bazı noktalarda da zaten MOURİNHO tazminatör bir kişi. Fenerbahçe'den de bu yıl 15 milyon euro, seneye 15, bu son 30 milyon euroyu almadan da yine aynı şekilde güzelce hayatına devam edebilirdi. Çok bir para karşılığında fikirlerini satmasının çok bir anlamı yoktu. Okan Hoca da doğruyu söylemiş. Okan Hoca da bence daha da kibar konuşmuş. Çünkü hani bakınca da bahsettiği kişi daha yaklaşık birkaç ay önce sahada kendisine fiziksel müdahalede bulunmuş bir kişi.
Normalde bunu sokakta bulunsan suça teşkil edebilir. Burada da açık konuşmak lazım. Şu anki bu konularda ülkelerin yapılarını değerlendirmek lazım. Türkiye'de daha önce bu konularda nasıl cezalar geldi? Örnek vererek soruyorum. Sahaya girenler veya bu işi terörize eden kişiler hakkında nasıl yaptırımlar uygulandı?
Yine Mourinho ile devam edecek olursak. Mourinho'ya dün şöyle bir soru geldi. 7 senede Şampiyonlar Ligi'nde yoksunuz. Tercihlerinizi nasıl buluyorsunuz diye. Jose Mourinho da son 7 senede Avrupa'da 2 final oynadım. Yani son 7 senede Türk futbol tarihinin gördüğünden daha fazla final oynadım Avrupa'da diye açıklama yaptı.
<laughs> Bunun tam bu kadarını bilmiyordum doğrudan Türkiye ile kıyasladığını ama yani Mourinho, sana şöyle söyleyeyim. Avrupa'da final oynadım. 7 yılda 2 kere Avrupa'da final oynadım. Roma ve Manchester United'da değil mi? Peki sana bir çok basit bir soru sorayım. Manchester United'ın kadro değeri, bu yılki kadro değeri, geçen yılki kadro değeri, 5 yıl önceki kadro değeri. Sen algıyı seversin. Hangisini hesaplarsan hesapla. Bu yılki Galatasaray'dan mı, Fenerbahçe'den mi, Beşiktaş'tan mı yoksa Galatasaray'ın, Fener'in, Beşiktaş'ın toplamından mı daha yüksek? Sen tabii ki oynadın. Oynarsın. Real Madrid'i ver birinin eline, Porto'yu ver, Inter'i ver, Barcelona'yı ver, Münih'i ver. Bunlarla zaten final oynarsın Mourinho. Roma'yla, Manchester United'la, UEFA Avrupa Ligi'nde, Konferans Ligi'nde final oynaman başarı değil ki. Sen şunu desen kabulüm. Ben son Roma'yla 7 yılda 2 kere Şampiyonlar Ligi finali oynadım desen eyvallah büyük hocasın sana derim. Ama bakınca Roma ile Konferans Ligi finali evet oyna 15 milyon euro alıyorsun. Manchester United'la Avrupa Ligi finali oyna. Bugün bile kalecisi Onana. Bizim kovarak attığımız Hakim Ziyech 2 tane salladı Onana'ya. Diğer kalecisi Altay. Fenerbahçe'deyken kişiselliğine, karakterine hiçbir lafım yok ama Altay'ın seviyesi belli. Bugün çok basit bir soru sorayım Bekir, sen de karşımdasın. Altay'ı bugün önümüzdeki yıl Muslera gidiyor. Galatasaray'ın kalesine ister misin? Bu şekilde Roma'yla da Manchester United'da da Avrupa Ligi'de Konferans Ligi finali de oynarsın. Yaptığın başarıları gerçekten anlatman lazım. Sen son 10 yılda ne yaptın? Manchester United'ı Chelsea Şampiyonlar Ligi'nde veya kendi liginde bir noktaya getirdin mi? Roma'da Şampiyonlar Ligi, Manchester United'da bunları aldın mı? Roma'da Avrupa Ligi alman evet başarıdır, takdir edilebilir ama seni dünyanın sayılarından biri yapmaz.
Çok teşekkürler Alper düşüncelerin için. Umarım başımıza bir şey gelmez.
Bu akşamlık da böyleydi. Herkese teşekkürler. Spor Ritüel'deki bugünkü de yayınımız bitiyor. Hem yorumlarınızı bekliyorum hem de like'larınız bizimle daha çok paylaşılmamız, sizin için daha çok da içerik üretmemizi sağlayacaktır. Herkese iyi akşamlar, sağlıcakla kalın.